Medine'nin yollarında güller açmış ravzasında Medine bakar Mekke'ye gönül onun sevdasında Medine'nin yollarında güller açmış ravzasında Medine bakar Mekke'ye gönül onun sevdasında Yollarında yollarında güller açmış ravzasında Medine bakar Mekke'ye gönül onun sevdasında Medine'ye Medine'ye ben de giden Medine'ye yüzüm sürem toprağına ben de giden Medine'ye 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 ben de gidem Medine'ye Yüzüm sürem toprağına ben de gidem Medine'ye Ben de gidem